Normalde lisans olmuş da belli.
İnce olabilmesi sayesinde uçuyor.
İnce ve sağlam.
Evet, Nisan ayında kaybetmiş olduğumuz iki arkadaşımız için bugün bir farkındalık uçuşu yapacağım. İlker ve Özgür arkadaşlarımızı kaybetmiştik. Trafik kurallarına vatandaşlarımız riayet etmesi ve onun uygulanması adına bugün bu uçuşu gerçekleştiriyoruz. Akabinde de Perşembe gün yüzlerce bisiklet gönüllüsü arkadaşlarımızla birlikte Beşkaza Meydanı'ndan Adliye'ye kadar hep beraber sürüş gerçekleştireceğiz. Bizler hep şunu söylüyoruz. Trafikteki yayalarımıza ve sürücülerimizin dikkat edilmesi noktasında hep uyarılarımız oluyor. Hem şahsım hem belediyem adına. Biz sağ şeritlerin bisiklet sürücüleri için yasal hale getirilmesi ve karayolları tarafından ilgili kurumlar ve bakanlıklar tarafından bu çalışmaların başlatılmasını istiyoruz. Öyle bir talebimiz var. Ondan dolayıdır ki bugün bir farkındalık uçuşunu yapacağız. Tekrar bütün bu bölgemizdeki STK'larla birlikte bunun çalışmalarını yapacağız ve ilgili bakanlığımızla bu konuyla ilgili talebimizi ileteceğiz. İsterim ve dilerim ki yasalaşır ve önümüzdeki süreç içerisinde de bütün bisiklet gönüllülerimiz refah, güvenli ve huzur içerisinde seyahatlerini gerçekleştirirler.
Evet Halim Başkanım, gökyüzüne tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uçmayı seviyorsunuz.
Evet, defalarca uçtuk. Bugün de Nisan ayında kaybetmiş olduğumuz Özgür ve İlker arkadaşımıza bir farkındalık yaratabilmek, trafikteki problemlerin gündeme getirebilmek ve yasal düzenlemelerin yapılabilmesi için bir uçuş gerçekleştiriyoruz. Güvenli bir şekilde bisikletlerini kullanabilmeleri için farklı düzenlemeler gerekiyor. Burada bu düzenlemelerin yapılabilmesi için ilgili bakanlığımıza, ilgili kurumlara bizler hem belediye olarak hem buradaki STK'lar olarak taleplerimizi ileteceğiz. Umarım hem yayalarımızın ve hem bisiklet sürücü dostlarımız için daha güvenli yollar yaratılması noktasında yasal düzenlemeler yapılır.
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Şeyimizi açamadık. <laughs>
Evet başkanım. Evet. Başkanım. Geç abi. Ortalayacağım.
Arkadaşlarımız Özgür ve İlker için bu atlayışı gerçekleştirdik. Bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Buradaki bütün bisiklet sever dostlarımız, STK'larımızla, kent konseyimizle birlikte bir farkındalık yaratıyoruz.